yapmak istiyorsanız yapabilirsiniz. Bu arada olayı şifre koy. Rick de şeyden kontrol etsin. Discord'dan. Ee, evet maç başladı mı bu arada? Başladı herhalde. Olsa başkan. Kırmızı tarafta Pendikspor, sağ tarafta Inter Milan izliyoruz. Sağda değişiklik hatırlarsak eğer Mayo on numaradan yedi numaraya geçmiş. on bir numarada olan Estrella şu an on numarada izliyoruz. Limao turnuvanın estetik gollerine sahip kişi. Derken Ose Başkan aramızda.
Estrella vurdu şimdi Kaminson maçın ilk golü Pendikspor'dan. otuz yedinci saniyede geldi gol.
Perdeyi açıyor. Perdeyi açtı hocam.
Sesim gecikmeli değil değil mi?
Ha, yok geliyor.
Tamam. Şimdi Vakanzi Inter Milan Pendikspor maçında. Estrella şimdi bir orta Kaminson'dan Limao'ya. Limao, Limao ekstra pas denedi.
Yani kırkıncı birinci, birinci dakikada evet derken bu arada Mayo golü buldu.
Benim internet benim
İkinci golü Pendikspor adına. Spor takımı diziliş sonrası bol gollü bir sekansla başladılar turnuvaya. Şimdi sağ kanat şu an geliyor evet.
sesim geliyor mu?
Kaminson içeri baktı. Top şimdi Esra'da. Esra topu olanı açtı. Yuta. İleri Mayo, Limao'ya. Limao. Tekrar içeri bakabilir Yuta'ya. Orada dar alanda paslaşmalar. Esra'ya topu çıkartamadı. Tekrar şimdi top Limao'da. Yatak başlayabilir. Direkt kaleye denedi. Top Venom'da. Mayo. Tekrar Limao'ya. Altı pasın içerisinde mükemmel paslaşmalar yapıyorlar. Ama henüz golü bulamadılar. Inter Milan iyice kapanmış durumda. Şimdi Kaminson geri döndü Venom'a. Venom. Yukarı Esre'ye genişletti. Limao orada olmadı. Tekrar alanı genişleterek pas yapıyorlar. Limao deneyebilir. Hiçbir gol henüz gelmedi hocam. Şimdi scout top gelme imkanı gelmedi. Veydenfer direkt kalelerinde defans kademede başarılı. Venom içeri bakıyor. Esre'ye şimdi sağ kanatta Kaminson. Hocam burada buradaysan daha zevkli anlatımlar için Scout düştü bu arada.
Kaminson Kaminson açtı. Kat düştü. Durdurabiliriz. Pozisyon biraz uzaklaşınca. Estre, Kaminson şimdi bir gol daha.
Scout'un düştüğünü bilgisini verelim de.
Maça kaldığımız yerden devam ediyoruz. Pendikspor'un üç sıfır üstünlüğü var. Dakika üç sona ermek üzere. Estrella şimdi ileri doğru aktardı. Vakanzi Clarence'dan Rivix'e. Estrella. Venom bir şut denedi direğin yanından. Şimdi Mayo doldurdu Vakanzi. Müdahale Limao, bir şut daha. Şimdi bir orta içerisi çok kalabalık. Kaminson. Venom şimdi. Kaminson ortaya açtı. Rivix. Yani Inter Milan çıkmaya çalışıyor. Bu arada defans çizgisinde sıkıntı yok. İki kişi çizginin gerisinde duruyor.
Evet, onda bir sorun yok şu an.
Estrella. Weidenfeller de kalesini terk etti. Clarence uzaklaştırmaya çalışıyor Utah. Kaminson. Limao'ya bir pas. Limao gelişine vurursa sıkıntı. Vakanzi kurtardı. Vakanzi de tecrübeli kaleci. Her maç on yemesine rağmen iki katı kadar en az kurtarışı olan bir kaleci. Şimdi Limao'dan bir pas Kaminson. Tekrar Limao'yu buldu. O kalabalıkta harika bir pozisyon. Harika bir gol. Limao'dan geldi. İçerisi çok kalabalıktı. O topu oraya aktarmak gerçekten ustalık ister. Vakanzi'den Bovix'e. Bovix uzaklaştıramadı. Limao, Mayo ve gol. Limao'dan geldi gol. Mayo'ya çarpmamış. beş sıfır oldu skor. Dakika dört. Pendikspor beşinci golü buldu dördüncü dakika itibariyle. Maçın ne kadar süreceğini merak ediyoruz şu anda. Mayo'dan Estrella'ya. Mayo sol kanatta ortayı açtı. Venom geldi, dokundu Vakanzi. Rivix aktarıyor. Venom kaptı topu. Kaminson'a aktardı. Kaminson bir orta geldi. Vakanzi. Inter Milan çıkmaya çalışıyor. Ters bir top kaleye doğru yöneldi. Weidenfeller geldi. Estrella şimdi. Estrella açtı Cloud. Cloud çekti Clarence. Limao. Kaminson'a bıraktı.
Limao'ya bir pas. Lima gelişine vurdu. Cloud. Cloud dikkatli. Kaminson. Bovix'ten sekti. Kaminson atak devam ediyor. Kanatta Yuta vurdu şimdi Vakanzi. Estrella dolduruyor kanada doğru. Clarence'dan sekti Kupa Valesi. Mayo geriye oynadı Yuta. Mayo orta şans arıyor. Yuta açtı şimdi ortayı. Limao önüne alamadı. Aşağıya sekti Kaminson. Kupa Valesi kapattı orayı. Gol şansı tanımadılar. Ve ilk yarının yarısını geçmiş bulunuyoruz.
Oha.
Rivix geliyor. Venom şimdi Kaminson. Limao'ya aktardı. Limao önüne almaya çalışıyor. Mayo vurdu. Altıncı gol. Pendikspor adına altıncı gol geldi. Cloud'dan şimdi Bovix'e. Bovix uzaklardan şansını denedi. Inter Milan'ın ilk şutunda Weidenfeller başarılı. Mayo şimdi ileri aktardı Vakanzi. Clarence. Venom şimdi Estrella'ya attı. Ortada şimdi Limao içeri giriyor. Limao şut şansı Cloud'dan döndü. Limao tekrar doldurdu. Kaminson Vakanzi'yi orada marke ediyordu. Çok rahatsız ediyor Vakanzi. Ve Vakanzi markajdan kurtulup golü kurtardı çizgi üzerinde.
Aha.
Harika bir hamle Vakanzi'den. Vakanzi yalnız kahraman. Takımının yalnız kahramanı. yedinci dakikada maç yedi sıfır.
Forması yırtıldı. Forması yırtıldı ama yani hiç mücadelede bırakmadı Vakanzi. Sahada bir saver ruhu görüyorum.
Vakanzi bildiğimiz gibi hoca.
Burada
Vakanzi iyi, iyi kalecidir.
değişikliklerle birlikte yani yedi sıfır olduktan sonra değişiklikler yapmak istedi. Ee, Yuta çıkıyor, yerine Elneny girdi.
Maçta ikinci yarıyı görür müyüz? Yeniden başladı maç. Bovic şimdi Anteplime. Mayo. Kaminson'a doğru. Kaminson tekrar Mayo'nun önüne atmaya çalıştı ama başarılı bir pas olmadı o. Elinden Donezi'ye. Donezi bugün çok bir iş düşmedi şu ana kadar ona.
Kovalesi çekti. Sung şimdi Sung'dan Limao'ya önüne alamadı. Kovalesi Sung aldı. Donesi'ye bırakıyor Mayo Vakanzi. Vakanzi'den bir pas. Cloud kurtaramadı topu. Donesi. Kovalesi sektirdi Kaminson. Limao'ya Limao. Önünü açtı. Pasını attı Mayo. Kalede indi tekrardan. Donesi şimdi. Cloud. Donesi vuramadı. Bovix. Limao şimdi Kaminson'a Vakanzi ile karşı karşıya. Yine bir gol şansı vermedi. Gol fırsatı vermedi. Inter Milan şimdi kalabalık çıkabilir. Bovix. Bovix Rivix'e aktardı. ikiye bir geliyor Inter Milan. Rivix harcadı pozisyonu. Donezi. Pendikspor üçe üç geliyor şimdi Limao. Limao bir şut denedi. Cloud başarılı. Şimdi aşağıya seken top Bovix. Sung Limao'yu buldu. Limao affetmez. Vakanzi'nin müdahalesi yeterli olmadı burada. sekiz oldu. sekiz sıfır oldu. Görebilecek miyiz? Buna bakıyoruz şu anda. Cloud. Cloud'dan bir hata. dokuzuncu gol geldi. Ve ilk yarıda artık son bir dakikaya girilirken Pendikspor bir gol daha bulursa maç sona erecek. Bovix ileri doğru aktardı. Donezi için kolay top. Şimdi Mayo. Kendi iki kişi var. Limao'ya. Limao. Kaminson'a da gelmedi. Limao'ya da gelmedi ama atak devam ediyor. Kaminson önüne aldı. Şimdi Limao'yu buldu. Bunu bırakmadı. Orada Elneny ile oynadı. Elneny'den Kaminson bir orta Mayo. Etten bir duvar var önünde. Gol fırsatı bulamadı ama ekstra paslarla açtılar rakibi ve maçı bitiriyorlar.
Hızlı oldu. Ee, son beş maçında Mercy Rule'la kazanmayı bildi Pendikspor. Şu an emin adımlarla birlikte <clears throat> e, gruplarda bakalım kaçıncı sıraya yükseldiler. Şu an halen şu an dördüncü sırada bir puan bir sıra atlayarak Zamazingo'nun üstüne yerleştiler. on beş puanlılar. beş maç beş galibiyet. Bu maçlarda elli bir gol attılar, beş gol yediler. kırk altı golle de avaraj kralılar, kralılar.
Evet. Ee, Antep'in burada söz hakkı verebiliriz isterseniz. Limao geldi. Cloud konuşmak istiyor. Hüseyin, onlara bir söz hakkı verir misin? Ben şöyle yayını ayarlayayım.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam hocam, hoş geldiniz. Ee, burada
Aleykümselam, hoş geldiniz. Ya yine iyi dayandık ya Kemal abi bence, değil mi? Ben yedi dakika demiştim. dokuz buçuk dakika idare ettik.
yani gayet iyi. Gayet Vakanzi ya Vakanzi bir forma borçlusunuz.
Hatta dokuz dakika.
Vakanzi'nin formasını yırttılar. Ona rağmen e, o orada yani golü çıkarttı.
<laughs>
Elinden geleni yaptı. Ee, evet, her iki takımı tebrik ederim arkadaşlar. Şu an Pendikspor beş maçın beşinde de Mercy Rule'la birlikte kazanmayı bildi. Ee, ligde şu an dördüncü sıradalar. Aramızda Lima var.
Çok güzel. Tebrik ederim kendilerini.
Ee, günün, günün kahramanı e, Kamilson üç gol, Mayo üç, Lima dört golü bulunuyor.
Selamünaleyküm.
yedinci golden sonra epey bir değişiklik yaptılar. E, mutlaka her, her oyuncuya forma şansı vermek istiyorlar. E, ne düşünüyorsunuz maçla ilgili?
Selamünaleyküm, iyi yayınlar öncelikle.
Selam, hoş geldiniz.
Aleykümselam.
Evet.
Aleykümselam.
Hoş bulduk. Güzel maçtı, keyifliydi. Rakip takımı tebrik ederiz. Güzel başladık oyun. İstediğimiz ritmi yakaladık.
Zaten çok keyif aldık.
Yani her iki takım da
Güzel oyun için rakibe teşekkür ederiz. Önümüzdeki maçlara bakacağız. Sağ olun.
Geliyor.
e, Cloud, Elneny bugün yine sahada görmüştük kendisini. Donesi, e, Pendikspor'un e, bel kemiği olarak nitelendirdiğimiz. E, başka bir yorum, yorum yapmak isteyen varsa Cloud, Inter Milan'la ilgili bir yorum yapabilir.
Vallahi hocam ben çok keyif aldım bu maçtan. Yani tüm takımca çok keyif aldık. Yani kaybetsek bile <laughs> artık aramızda bir muhabbet oldu. Yani Mencir'de yemek. Her takımdan on yiyoruz. Ben, D M'leri görmüşsünüzdür hocam.
Yani
Konuşmalarımızı görmüşsünüzdür belki.
yok, ben e, maç içerisinde adminliği aldırıyorum kendimden yayına gitmesin diye bazı şeyler. Takım içi konuşmalar vesaire. E, o yüzden de hani ben çok bilmiyorum ama tahmin edebiliyorum.
He.
Ya bir önceki maçlarda bunu yapmıyorduk çünkü. E, takım içi konuşmaları <laughs> az çok tahmin edebiliyorum.
Ya, yani her hafta sonu yani bunu yapalım bence, değil mi Antepli? <laughs>
<laughs> Antep'im şu an e, acıları vurmuş yani acı yemek yemeği acılarını katmaya devam ediyor.
<laughs>
Alo.
Ee, ses, sesin geliyor hocam.
Nasıl gidiyor ya?
Geliyor mu? Tabii maçta yapmadı yani tek top santalardı. Onun haricinde bir top gelmedi. Acayip keyif aldım hala.
Ya Inter
Etkisindeyim hala gülesim var. Çok komik bir rakibin de eline, eline ayağına sağlık.
yani
Hala gülesim var. Uzun zamandır böyle keyiflenmemiştim.
ya şey rakip takım e, yalnızca izlerken bizi değil e, kendi rakiplerini de mutlu ediyorsa bu oyundan yani Pendikspor'a burada teşekkür hak ediyor. Kendisine buradan ilk önce
Ne demek?
Vallahi elinize sağlık.
ben teşekkür edeyim.
Ben
<laughs> Yani bu keyifli oyun rakibiniz de bundan keyif alıyorsa olay başka yere gidiyor demek ki. E, bu şekilde. Bu arada geçen haftanın
O değil de Antep'li hakkımız yeme.
galiba
İki tane şutumuz var rakip kaleye bak. <laughs> Bunu da unutma.
maçın galiba beş dakikası boyunca sadece o defans çizgisinin orasına sadece bekledim yani.
Bizim de öyle. Oh oh.
İçeride girmedim. beş dakika bekledim öyle.
Ben on numarayım, ben kale- kalecilik yapıyorum. Kalede top falan çıkardım kaç sefer.
Evet.
iyi bence bayağı sağlamdı. E, güzel maç izlettiniz. Teşekkür ederim onun için de. Onun dışında e, altıncı haftadan All-Star'a giren Mayo, Donesi ve Limao vardı. Bu hafta bakalım nasıl olmuş. Onu da bir kontrol edelim. Bir saniye. Yayını da değiştireyim.
En çok kim gol attı bu maç?
üç kişi gol attı. Kaminson üç, Mayo üç ve Limao dört. E, şu toplam gol krallığı sayısına bakalım gruplarda.
Allah Allah.
Şu an Şangay ekibi elli sekiz golle birinci. Gruplarda Pendikspor kırk dokuz, Predator Eagles kırk dokuz. Bayer Leverkusen de son iki haftadır hükmen geçiyor. Onlar da kırk üç gol atmış durumdalar ve ligde birinciler. Onun dışında e, Limao'nun yirmi, Mayo'nun on sekiz, Icardi Benfica'dan on yedi, Axias Shanghai Dragons'tan on dört ve Stick Predator Eagles'tan on dört golü bulunuyor. Asistlerde Felsefat Bayer Leverkusen'dan on ikinci sırada, şey birinci sırada on iki asistle birlikte. Jern on bir, Limao on bir, Mayo dokuz asisti var. Evet, C S'lerde ise Weidenfeller şu an sekiz C S ile birlikte e, istikrarlı devam ediyor.
Ya
Çok da fazla yorulduğunu düşünmüyorum. Çok da sıkılmıyor yani. Bir, bir önceki maçta e, Eyvah Kebeti veya şey Şangay takımından Ceres biraz sıkılmıştı kalede. Ama Weidenfeller maçta çok kısa sürdüğü için yani çok sıkıldığını düşünmüyorum. Ee, onun dışında şu yayını bilgisini verelim All Star'ların bu haftanın.
abi ben neden
Arkadaşlar yayına bakabiliyorsanız eğer bir video açacağım.
neresine giremiyorum ya?
Adem konuşuyorsan sesin çok az geliyor bu arada.
İyi mi?
İyi.
Ben bu bana neden gidemiyorum? Benim bu yönetim yani sitem ediyorum şu an biraz.
Olur. Onu ticket açabilirsin bu arada Adem Hoca.
<laughs>
<laughs> Onun dışında bu hafta bu hafta e, forvet ve ön ön dört hattın korkulu rüyası Saver Benfica'dan yine ilk e, yedinci haftada kadro All-Star kadrosuna girdi. üç numarada Badem Zamazingo'dan, altı numarada Katsena Shanghai Dragons'tan.
Yedinci haftada maç eksiği yok mu? Nasıl yedinci hafta oluyor?
Bu şu an sekizinci hafta maçtan atıyoruz. yedinci haftada maç eksiği var ama onlara gelmeyecek takımlar olduğu için. Direkt belirledim yani. üç tane üç tane maç oynanmıştı.
Yani bir, bir maç V C'liydi.
E,
Altın Ordu'da oynamıyor desek.
evet.
Yo, gerçi oynuyor. Bunlar da V C'lemiş.
Alt, Altınordu şu an gelmedi. Herhangi bir bilgi yok o kısımda. E, Luton Town Pendikspor e, maçı vardı. O işte ertelendi. Tekrar güncelleriz. Sorun yok zaten. Mutlaka geliyorsunuz yani.
Anladım.
Ay, onun dışında on bir numarada Tadic, e, M R X on numarada Shanghai Dragons'tan, o, yedi numarada Jern e, Forvet'te yine Benfica'dan Icardi'yi bu hafta All-Star'a seçmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Şöyle tekrar. Evet.
Pardon. Sesim
Ha, yayını kapattık. E, zaten günün son maçıydı. E, onun dışında eklemek istediğiniz bir şey varsa ligdeki durumunuzla ilgili yorum alabilirim.
Biz şampiyon olacağız.
Evet, teşekkürler <laughs> yani bilgilendirme için.
Benim de Pendik destekçiyim artık.
Değerli bilgiler.
Ben de Pendikspor'u destekliyim.
Inter, yani ben de onu diyecektim.
Umarım şampiyon olurlar. Elinize sağlık beyler.
Bu arada mutlaka Inter'si desteklidir diye düşünüyordum. Antep'in de buna uzak kaldı.
Uzun zamandır bu kadar gülmemiştim.
Antepliyim.
Ellerine sağlık. Ben en büyük Pendik destekçisiyim artık.
<laughs> O zaman gün,
Antepli mi? Hemen Pendik'i alalım ya. Pendik.
gün, gün geçtikçe e, Pendik Spor ekibi e, fanlarını toparlıyor etrafında. Biz de kendilerinin maçını izlerken bayağı bir keyif alıyoruz. E, onun dışında bakalım bir saniye. Wayden Feller'ın rolleri, şeylerini güncelleyelim. C S'lerini.
Off değil mi şu an?
Yok değil. Discord, şu an Discord yayınlıyorum.
Ay.
Cacıkları sonra yani dolaptan çıkartmayalım şimdi. sekiz C S var.
Hüdaförler.
Evet. Ee, başka bir şey eklemek isterseniz arkadaşlar dinleyebiliriz. Ya bu arada geçen bir sorun yaşamışsınız herhalde. Onunla ilgili konuşabiliriz. Şu an Şangay ekibinden kimse yok ama ee,
Hocam konuşacak bir şey yok ya ama ben yönetime yakıştıramadım pek o şeyi. Yani her mevzuda sürekli küfürü desteklemiyoruz, küfürü kınıyoruz. Şöyle böyle oluyor ama adam Allah kitap ana bacı sövdü. İki maç cezayla kapanmış mevzu. Ya yorum yapmayacağım ama dediğim gibi beklemezdim.
evet, X A burada. Ee, Hüseyin belki bununla ilgili yorum, yorum yapmak ister. Ben herhangi bir inceleme bulunmadım. İncelen ekipte de değil, değilim. Ee, bununla ilgili bilgi verirse en azından arkadaşlar, çünkü henüz duyuru geçmedim diye biliyorum halen. Ee, akıllardaki soru işaretleri de giderilir. Neden böyle bir karar aldın ya da ne karar aldın? Şu an Galaxy T V'nin sohbet tarafını yazabilirsin. Direkt bana D M atma da çünkü yayındayım. Evet Hüseyin, herkes şu an sen açıklama bekliyor.
Helal. Kim bir şey yiyor ya saygısızca?
Bu haftalık şey kuru yemiş paketi mi dağıtıyorsunuz? Hüseyin seni bekliyoruz.
Kim yaptı onu?
Niye gülüyorsun lan?
Mikrofonlara dikkat edin.
Reis kusura bakmayın, mikrofonum açıkmış.
Estağfurullah.
Bizim şaklabanız, kusura bakmayın.
Hocam benden bahsetmiyorsunuz değil mi?
Hüseyin bununla ilgili ne konuda? Hüseyin bununla ilgili duyuruyu geçersen sevinirim.
Hani Hüseyin dediniz ya.
Ne karar aldık? Neden böyle bir karar aldık? Hani benim bir bilgim yok hiç inceleme. Yani ben bulunmadım orada. Sadece oda loglarını gördüm paylaştığınız üzere.
Ben en azından açıklanma yapsalardı. Ya açıklama bekledim, o da olmadı.
Tabii canım ya önemli.
Yani ben sordum sürekli adminlere yazıyorum tek tek ne oldu falan diye. Çok saçma bence.
Yazmışsın ben baksana.
Ha X'e mi diyorsunuz hocam? Ben kendi üstüme alındım ya.
Evet evet.
Yok.
Yok Cloud derim ya sen direkt.
Aynen doğru hocam.
Hüseyin onunla ilgili duyuru artık geçersin ya. Bu iki gün oldu herhalde bu konu. Ben bilmiyorum. Ee, duyuru geç o zaman. Ne karar aldıysanız.
Kendilerine bir şey sanan tayfa ya.
Yok, tayfa ile ilgili durum yok. Yani o takım kaptanlarına herhangi bir sorun yaşadığımız kimse yok. Yani odalarımıza yansıyan bir konu yok en azından. Röportajlarda da bir sorun yaşamıyoruz. Axias ve e, Klause'den. Onun dışında diğer hani D M'lerde veya başka şekilde nasıl irtibat kuruyorsanız eğer onlarla ilgili yani benlik bir durum yok yani. Hüseyin onunla ilgili duyuru geç, yani geçecektir. Bu akşam mutlaka geçecektir. Hatta bir tane bildirim yok, daha gelmedi. Şu an bir şey yok herhalde. E, onun dışında başka bir şey varsa onu konuşabiliriz.
Başka bir şey yok ya.
Tamam öyleyse arkadaşlar. Elinize sağlık. Teşekkür ederim geldiğiniz için de. E, mut- ha, mutlaka her röportaja geliyorsunuz.
Sağ ol.
Çok sağ olun bunun için de. Maç sonucu için de tebrik ederim. Şu an e, yani mutlaka playoff'lara gözükecek.
Rica ederiz.
Yani playoff'lar olacaksınız gibi gözüküyor. Sonda üç maçınız kaldı.
Eyvallah.
Sonlandırabiliriz herhalde. Bir sorun yok.
Hmm. İyi akşamlar o zaman.
Hadi iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi
Sağ olasın.
Elinize sağlık.
akşamlar. İyi akşamlar, iyi günler.
Allah.